Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz.
İleriyi tarıyorum.
Valorant'ta Tejo ajanını aldım.
Buldum.
Fade ajanını aldım. Öncelikle Tejo ajanıyla oynamak istiyorum. Bir de oynanışını da göstereceğim size küçük bir. Beyler bugünkü bir de ilk elim değil.
Yerde kal.
Yani o yüzden bazen kolsuzluğum tutmayabilir.
Çok yavaş. Dolduruyorum. Orada.
Çok oku.
Ben kaçar.
Yani ölüm kalımlarda bazen zor adamlar geliyor gerçekten.
Dolduruyorum.
Drone gidiyor.
Bakın böyle drone atıyorum. Odaklanmama bile gerek yok. Duvar arkasından alıyorum.
Alın size.
Böyle oynuyoruz.
Uç bakalım.
Füze ateşlendi.
Şu şekilde can çekilen yere ben bastım.
Onu.
Bomba gidiyor.
Vurdum mu onu?
Yerde.
Oğlum beni nasıl vurabiliyor ya? Beni nasıl vurabiliyor?
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Ananın götünü yesin Tejo.
Ne? Ne dedin?
Anan götünü yesin.
Sus.
Dolduruyorum.
Drone gidiyor. Biri sindirildi.
Birazcık tehlikeli bir oyun. Tejo ve Valorant korku oyunu değil demişimdir.
İş kapı. Hızlı hızlı.
O sırada Valorant diyecektim. Tam da ödüm koptu gerçekten.
Düşman yer.
Füze gidiyor.
Hatta.
Dolduruyorum.
Ulan bir kişiyi öldürmek istedim sadece. Çok mu bir şey istiyorum?
Dikkat, patlayıcı.
Patlayıcı hasar veriyor mu acaba? Bir kilimi buradan çıkartırım diye umuyorum.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Ya reload yapmamı beklemiş ama. Hile ya bu.
Dolduruyorum.
Tejo bu konuda nasıl bu kadar iyisin?
Dolduruyorum.
Bir susarsan daha iyi olacak.
Ölme konusunda. Ölme konusunda mı?
Dolduruyorum.
Hedefler tespit ediliyor.
Botu gönderdim ve hiç kimse yok.
Oh.
O beni sinir etti ya. Ona inat şu anda takımı sabote ediyorum.
Hızlı hızlı. Kestirmeden.
Bomba gidiyor.
Git başımdan.
Tüm füzeler ateşlendi.
Hadi be bir kill. Heh. Çok şükür.
Anan.
Ne oldu lan Ion?
Sana dedim ya.
Patladı.
Oo. Pis vurdu. Bak buna helal denir.
Drone gidiyor.
Drone gitti.
Biri sindirildi.
İndirdim.
Öldü.
Keşke Sage main olmasaydı.
Dikkat patlayıcı.
Keşke. Ya Tejo nasıl bu kadar? Herkes oynayınca mükemmel oynuyor. Bal badem adam gibi oynuyor. Ben oynayınca bok gibi. Çok zor.
Tüm füzeler ateşlendi.
Bir de herkesin füzeleri daha hızlı. Benimki çok yavaş. Tejo bozuk cidden ya.
Bekleme süresinde.
Nerflenmesin beyler, nerflenmesin.
Ultim hazır.
Hayır.
Sonları geliyor.
Tejo amına koyayım sen.
Ne görecekler?
Ben de seni.
Yine bana atıyorsun lan yarra.
Gör.
Oh! Ulti ile sonunda bir kill.
Dolduruyorum.
Ya burayı.
Bana o kill'i ultiyle aldırmayacaksınız. Ben şimdi coşarım.
Bu taraftan. Ben kaçar.
Drone gidiyor.
Ya bu böcek de korkunç ya.
Biri sindirildi.
Oo. Karşı Reyna güçlü bu arada. Karşı Reyna'nın zaten seviyesi çok yüksek.
Füze gidiyor. Bekleme süresinde.
Yakıştırın.
Bomba gidiyor.
Üç can.
Ben zayıflatıyorum o öldürüyor.
Dolduruyorum.
Ben zayıflatıyorum o öldürüyor. Ben ne bok anladım bu işten?
Ne görecekler ki?
Reyna ile karşı karşıya düelloya girilmez beyler. Reyna çok güçlü.
Yani bu Reyna öyle güçlü ki Smurfleri bile yer.
Hedefler tespit ediliyor. Biri sindirildi.
Sindirdim.
Orada.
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 Adios. Hadi hadi hadi.
Geldim.
Gözlerini
Füze ateşlendi.
dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Gördünüz mü kili?
Görüş sağlıyorum.
Mükemmeldi.
Bomba gidiyor. Hedefler tespit ediliyor.
Şuradan bir böcek atmak istiyorum.
Dördü sindirildi.
Böcekle hepsini vurdum. Helal bana. Ama böcekle yani ölmüyorlar.
O ben ne duydum Tejo. Bak ne öğrendim. Ananı yorsun.
Beklemeliyim.
Bir tane de tank atalım. Beyler video bu kadardı. Şaka yaptım. Fade oynamayacağım.